Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size çok iyi bir haberim var. Roblox'a geri döndük. Arkadaşlar Roblox açılmadı. Onun yerine ben Warp yükledim. O yüzden artık bir daha Roblox çekebileceğim size. Şu an Warp açık zaten. Az önce bir hata oldu. Ondan şimdi tekrar geldim. O videoyu durdurdum. Şarkı başladı. Demek ki oyun birazdan açılacak. Hadi lan hadi. Hadi lan hadi. Heh, açıldı. Ben oyunda bayağı bir kasıldım arkadaşlar. Karakterim de böyle bir şey. Önceki önceki şeyimi de unuttum. Önceki hesaplarımın şifresini. otuz iki mermi geldi. on iki trilyon abonem var arkadaşlar oyunda. Yetersiz bakiye diyor. Şunu bir 1 milyon arttıralım arkadaşlar. Dur ben şu evi değiştirmek istiyorum. Değiştirebilir miyim abi? Bir bakacağım. Dur şuradan yapabiliyoruz. Premium. Abi ben daha yarısını doldurmuşum ya. Arkadaşlar burada gizli bir bölüm var. Eğer burada e, bir gün boyunca durur, durursanız e, bir dakika. Eğer orada e, bir gün boyunca durursanız ne oluyor biliyor musunuz? Bakın. Şunlardan şu evi büyütme şeylerinden yüz tane oluyor.
Yeah, yeah. I hit the gym, put in work no days off. I ain't Kobe, I'm a beast on the court and off. Out of my way, I keep going on, I Star in the making, I keep going on strong.
Arkadaşlar istiyorsanız videoyu durdurayım.
Like on our offense.
Telif yiyebilirim burada. Telif olmasını istemiyorum.
Sharpshooter to the end, I'm moving my mind, baby. I got my eye on I my vision, so I'm
Şöyle şunu da hızlı bir hızlı bir şekilde tutayım. Abi benim karakter nerede? Karakterimiz ölmüş, patlamış. Bak bunlarda da yok. Şunu şöyle kafadan sallıyorum. Annem bu arkadaşlar. Şaka şaka. M M iki.
Şunu durdurayım. Telif yiyecek video. Aha! Aha! Katrilyon izlenmeye ulaştım. Katrilyon izlenme oldum arkadaşlar. Şuradayım. Ama abi şu seksilyon abone. Oğlum seksi. Oğlum önceki kanal, önceki bir hesabımda kaç abone şeydim. Ö- önceki kanalımda, önceki hesabımda neydi? Şey aboneydim. Şurada şey yazıyordu. O C T yazıyordu. O kadar fazlaydı. İsmi de Octodesilyon'du. İzlenmem de N'ydi. N B'ydi. O da Novemdesilyon oluyor. Pardon. Geğirdim az önce, pardon. İşte bu kadar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dün bizde kar yağdı. Tuttu ama yerleri tutmadı. Anasını satayım, karlar yağdığından iki üç saat sonra hepsi eridi lan. Böyle bir kar olur mu? Ee, bizim bizim ilçede böyle arkadaşlar. İlçede, bizim ilçede böyle. Fabrikası çok fazla bizim ilçenin. Onlar fabrikalardaki dumanlar havayı ısıttığı için bizde çok fazla kar yağmıyor. Balina. Balina ağzımın içine işedi. Cıllıcık bayit değildir. Tamam. Böyle. Abi çok güzel oldu lan. Abi çok güzel oldu. Aa, iki katrilyon, iki katrilyon izlenme olduk. Az önce bakmadan gördüm çünkü dokuz nokta dokuz bir bilmem neydi. bir nokta dokuz nokta dokuz bilmem neydi çünkü az önce. Uf, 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 Bu ne be? Bu ne be? Be, be, be. What? Kuromi mi? Arkadaşlar on beş gün tatile ben girdim. Neden biliyor musunuz? Bizim sınıf annesi, bizim sınıf annesi şey artık, artık isteyenler okula gelmeyebilir, zorunlu değil dedi. Ve ben de gelmemeyi seçtim o dört gün boyunca. on sekiz gün tatil yapacağım. on sekiz gün tatil yapacağım arkadaşlar. Çok iyi. Ama doksan gün tatilden daha kötü. doksan gün tatil anasını satayım. on sekiz gün tatilin zilyar zilyar kat gün daha fazlaydı. Zilyar zilyar gün. Bir de o ikinci sınıfı bitirdiğim zaman o... Aga be oğlum, benim benim hayatımın geçir hayatımda geçirdiğim en güzel günler hangi aylardı biliyor musunuz? iki bin yirmi üçün iki bin yirmi üç yılından Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Şey işte Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. O günler, o zamanlarda. iki bin yirmi Mayıs iki bin yirmi üç, Haziran, Temmuz iki bin yirmi üç, Temmuz iki bin yirmi üç, Ağustos iki bin yirmi üç. Hayatımda geçirdiğim en güzel günlerdi ya. Nerede kaldı o günler ya? O günler bir de neydi biliyor musunuz? Önceki kanalım hala yaşıyordu. Habibi. Anda Habibi. <laughs> Anda Habibi. Abi ahanda Habibi ne ya? yirmi bir trilyon abone olmuşuz. Burada kesinlikle televizyon yok. Büyütebileceğim bir şey var mı? Yok.
Oy, dört katrilyon izlenmemiz olmuş. İzlenmemiş diyecektim az daha. Şunu bir de şunu. Robot bilgisayar. Abi bilgisayarın ayakları ve kolları var. Bayağı bir garip bir bilgisayar değil mi? Şunları şöyle bir robotunu çıkartayım. Asansör. Ben bu arada önceki oyunda e, bakın bu bu iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncu katı geçmiştim ben önceki oyunda. Ama önceki hesapta dokuzuncu kata kadar, en sonuncu kata geçmiştim. Evet. Evet. Asit. Abi. Hayır. <laughs> Abi ölüyorum galiba. Hayır ya. İki oldu oğlum. Bir tane bir tane vuramadım bir türlü. otuz iki mermim gitti. otuz dört, otuz iki mermimi geri ver lan. Neyse abi, otuz iki mermi için de bu kadar şey yapmayayım. Abi çok pis ayak koktu ya. Abi çok pis ayak koktu. Abi hakikaten çok pis ayak koktu.
Oyuncu meşgul. Oyuncu meşgul. İkisi de meşgul. Pardon. iki milyon dolara ne kadar yükseltebiliyoruz? Abi şu uğurlu rakamın güzelliğine bakar mısın be ya? Şu uğurlu rakamın güzelliğine bakar mısın be ya? Neyse bir tane daha çekmem lazım. Çünkü yetmiyor. Hatta fulle lan iyice. Aa, fullleyerek çok kötü bir şey yaptım abi. Arkadaşlar hani böyle yapıyoruz ya. Oğlum çok hızlı tıklayarak bu arada ancak bu kadar yapabiliyorum ben. Ama E ile beraber tıklarsam böyle oluyor. Normal tıklarsam böyle. E ile tıklarsam böyle. Bir dakika, iki elle yapsam bu klik şeyini. Anam gene oluyor lan. Boğazlarım da ötüyor benim arkadaşlar. Aga be üzüldü. Bak. Hayır deyince baksana. Aga be ağlıyor. Kutu. Abi bu kamera neden yeri çekiyor? Gucci, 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 Gucci. İyice otistik oldum abi ya. Video ne kadar oldu? Video on dört dakika olmuş. Video on dört dakika ölmüş. U, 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 u. U, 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 u. Arkadaşlar benim benim masada nedense bu arada iki tane Dido Trio, Dido paketi var. Bir tanesi Dido Trio, bir tanesi Dido Gold. Dido, Dida ne ya? Dido Gold. İki tane Dido paketi var benim evde. Bakın arkadaşlar A S M R. A S M R bakın.
Abi bitir artık ya. Ya şey ya, ben ne yapacağımı çok iyi bilirim. Lan. Ha. Bu paketi mikrofona sokacağım ve sesim böyle çatallaşmış gibi çıkacak. Arkadaşlar şu an sesim nasıl çıkıyor? Bilmem ne gibi değil mi? Neyse. Mouse'la attım paketi. Bir dakika. Gene ayak kokusu geldi az önce. on milyona ne alabiliriz? Bir bakalım. Bunu alamıyorum on milyona. Niye ki? Bak bu, bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Ama bu da pembe abi, ben kız rengi sevmiyorum ya. Bir tek sevdiğim bir tane var, o da mor. Bu pembe bak. Bak bu pembe. Ben pembe sevmiyorum, moru seviyorum. Hemen doldu. Kapasitemizi zilyar zilyar yapalım. Eve gidip videoyu paylaşayım ve daha fazla para kazanalım. Kapasiteyi daha da çok arttıralım. Arkadaşlar bu arada bugün bizim sınıfa sadece on, on üç kişi geldi. Nedenini bilmiyorum. Sadece on üç kişi geldi.
Abi sizin okulda tek, sadece tek bir tane arkadaşınız var değil mi? Benim sadece tek bir tane var. Şey iki tane var bende. Bir tane Seçkin, bir tane Ali. İki tane ismi var bir tanesinin. Ali Emir. Ali Emir. Ama o da okula doğru düzgün gelmiyordu. Ve arkadaşlar doğru düzgün bir şeyler bilmiyor. Abi fullledim iyice. Bakalım nasıl olacak. Abi çok yavaş oluyor. Evet arkadaşlar. E, bugün bilmem ne yapıyoruz. Bakın burada pet var. Ve burada token şeyi var. Bu kadar. Bu kadar lan. Başka ne bekliyordum? Bu kadar. Aha. Çubuk adam. Evine ışınlandı. Abi ben bir katrilyon abone oluyorum. Bir katrilyon abone oluyorum. Yes be. Bir katrilyon oluyorum abi. Bu hala iki nokta iki trilyon abone. Iy. Abi bu ne, kırk beş abone. Iy. Abi benim kanal, kanalımdaki abone sayısından daha az bu arada o. Kromi kelimesini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ben bir kez böyle bir yerde duruyorken birisi doğduğunda evi buraya konumlanmıştı. Ben de evin içinde hapsolmuştum. Hem de kızdı. Şaka şaka. D. Dax D. Bakın şimdi arkadaşlar. İyi izleyin. Nasıl olmuyor? Video ne kadar oldu? yirmi bir dakika. Bize yetmez. Şöyle.
Bakalım ne kadar para gelecek. Oo, otuz sekiz milyon. Oha! Bir katrilyon abone oluyoruz. Hadi bir katrilyon abone olma, oluşumuzu izleyelim. Aha! <laughs> Bir katrilyon oldum arkadaşlar. Bir Q. Neyse paketi açak. Paket nerede oluyordu? Burada. Heh, yeşil abi çok iyi ya. Benim ev neredeydi? Ödüller. Uf. Çok iyi lan. Bir dakika, onun yerine şöyle bir şey yapsam. Şöyle bir. Arkadaşlar siz sardırabilirsiniz ileriye. Yani yo, sıkılıyorsanız sardıla, sardırabilirsiniz. Daha dur, şurası kalmış. Of çok iyi abi. Veya gelin burayı tamamen neonla kaplayalım. Tamamen neonla kaplayınca çok iyi olur. Hatta burayı e, sarı neon yapalım. Şöyle sarı neon. Model olsun diye de şöyle oraları öyle yaparım. Şöyle. Ay. Ya ilk bir milyonluğu koymuşum lan. Burada da otuz saniye sardırabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar sardırırsanız bir on saniye daha sardırın. Çünkü daha yetiştiremedim. Yerleştirdim. Hı. Tam burası böyle oldu, çok iyi. Yani bir şey al alabiliyorsak alalım. Gerçi dur lan, kapasitemi ne kadar yapabiliyoruz? Uf, dört yüz kırk beş milyon. Ama neyse, bizim o kadar da paraya ihtiyacımız yok çünkü biz ee, en son kamerayı alabiliyorum lan galiba. Evet. Direkt al abi. Abi benim daha bilgisayar burada kalmış. İyi tamam, bizim için öyle zor bir şey değil. Yani engel olmuyor, engel değil. Biz yapar mıyız? Yaparız. Arkadaşlar bu videoyu da yayınladıktan sonra e, videoyu bitirebilir miyim? Bitiririm evet. Çelebi, Çelebi, Çelebi. Şu bilgisayarı da alayım, videoyu bitiririm. Ruhumu veya ruhumu satıp da videoyu bitiririm. Şunu da alayım, ruhumu satayım. Evet.
Nasıl bir şey? Mesela evet. Evet. Hadi. Sattık gitti artık ruhumu. Öldük. Hop. Tamam. Aşağı. Artık kameramız gene bu. Ve çok yavaş oluyor. Neden bu kadar yavaş oluyor abi ya? Neyse hadi videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Alttan abone olmuşsunuzdur. Başka oyunlarda görüşmek üzere.